Önce patladı, sonra alev topuna döndü. O anlar saniye saniye kaydedildi. İstanbul Kadıköy Fikirtepe Mahallesi'ndeki bir binada akşam saatlerinde korkunç bir patlama meydana geldi. Alevler metrelerce yükselirken binadan patlama sesleri yükseldi. Yangın bitişikteki iki bina ve ağaçlara da sıçradı. Gökyüzünü siyah duman bulutu kaplarken olay yerine çok sayıda itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Ekiplerin müdahalesiyle yangın uzun uğraşlar sonucu kontrol altına alınırken binada arama kurtarma çalışması yapıldı. Feci olayda binadaki biri 10 yaşında kız çocuğu olmak üzere 3 kişinin hayatını kaybettiği, bir kişinin de yaralandığı belirlendi. İstanbul Valisi Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda patlamanın doğalgaz nedeniyle yaşandığını söyledi. Ancak İGDAŞ, patlama olan dairede doğalgaz bağlantısının olmadığını açıkladı.
Biraz acele bir açıklama yapılmış ki biz zaten sürecin farkındaydık. Temkinli bir açıklamayla süreci takip etmeyi tercih ettik kurum olarak. Yani niye öyle bir açıklama yapıldı veya kim yaptırdı, muhtemelen Sayın Valimiz onu irdeleyecektir.
Patlama ile ilgili olay yeri inceleme ekiplerinin çalışması yaklaşık 5 saat sonra sona erdi. İnceleme sırasında sokakta güvenlik önlemi alan polisler çalışmaların ardından evlerine girmek için bekleyen vatandaşlara izin verdi. Patlama ile ilgili geniş çaplı soruşturma başlatılırken yangının ikinci katta bulunan kaçak havai fişek imalathanesinden kaynaklandığı da iddia edildi.